Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde Kazım yaptıklarının bedelini ödeyecektir. Yine bizleri soluk soluğa izleyeceğimiz sahneler beklemektedir. Ama Seyran'ı Ferit kurtaracaktır. Suna yaşadıklarına dayanamayacaktır. Hayatına son vermek isteyecek. Abidin Suna'ya yardımcı olmak istese de olaylar farklı boyutu alacaktır ve Abidin Suna'ya ilaç olmayı başaramayacaktır. Gelen bilgilere göre Abidin diziden ayrılacaktır. 2023 yılının Survivor yarışmasına katılacaktır. Seyran bu defa halasından gazabından kurtulmak için Hatun halasının verdiği kolyeyi takacaktır ama Suna Fuat ile evlenecektir. İlfat zaten arzuladığı bu evliliği sonunda gerçekleştirecektir. Peki sizlerin yeni bölüm hakkında düşünceleriniz nelerdir? Görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.